Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Her gün 100 milyon metreküp doğalgaz çalınıyor. İşgalinden bu yana Doğu Türkistan'ın kaynaklarını talan eden sömürgeci Çin, dünya çapında enerji kıtlığı yaşandığı son dönemlerde faaliyetlerini hızlandırarak 2021 yılında Tarım Havzası'ndaki petrol sahalarından günde 100 milyon metreküp doğalgazı Çin illerine transfer ettiği bildirildi. Çin Haber Ajansı Halk Ağı'na göre Doğu Türkistan'daki zengin petrol yataklarından biri olan Tarım Havzası'nda günlük doğalgaz üretimi 100 milyon metreküpü aştığı ifade ediliyor. Günlük petrol ve gaz üretimi 20 bin tona ulaştı. 2021'de 30 milyon tondan fazla petrol ve gaz üretimi artışına dayalı olarak Çin'in 20'den fazla bölgesine nakil yapıldığı ve bu miktar net olarak 2021 yılı içerisinde 31,82 milyon tona eşdeğer olduğu öne sürülüyor. Haberde ayrıca Doğu Türkistan'daki Tarım Havzası'ndan gelen doğal gazın art arda 5 yıl boyunca 1 milyon tonun üzerinde büyüme gösterdiği belirtiliyor. Tarım petrol sahası Doğu Türkistan'daki en büyük petrol ve gaz yataklarından sadece biri sayılıyor. İşgalci Çin rejimi batıdan doğuya gaz iletimi adı altında Doğu Türkistan'daki doğal zenginlikleri 78 yıldır kesintisiz olarak çalıyor. Bu bölge esas olarak Çin'in ana gaz ve enerji kaynaklarının büyük kısmını oluşturuyor. Bilgilere göre 2001 yılında Çin'in batıdan doğuya gaz iletim boru hattından Çin genelindeki kentsel ve kırsal alanlara 24,7 milyar metreküp doğal gaz transferi sağlandığı dikkat çekici. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi olan Çin, 1949 yılından beri işgal ettiği Doğu Türkistan'dan petrol ve gazın yanı sıra platin, gümüş, uranyum ve kömür gibi 118 çeşit doğal kaynakları yağmalıyor. Artı Çin'in %40 enerji talebini karşılayan bölge, üstün kalite pamuklarıyla dünyanın 5'te biri, Çin'in ise %80 ihtiyacını gideriyor. Bölge halkını yoksul ve geride bırakarak köleliğe zorlayan Çinli otoriter rejim, gelinen son noktada ise küresel çapta boykotla karşı karşıya.
İki Uygur Çin'e iade edilmek üzere. Ümre ve hac ibadetlerini yerine getirmek için gittiği Suudi Arabistan'da 2 yıldır tutuklu bulunan iki Uygur Türk'ü Müslüman hakkında Suudi makamlarınca sınır dışı kararı açıklandığı öğrenildi. Aslen Turfan doğumlu olan iki Doğu Türkistanlı şahsın Türkiye'deki ailesi uluslararası insan hakları kuruluşlarından ve sivil toplum kuruluşlarından acil yardım beklediğini ifade ederek sosyal medyadan çağrı yaptı. Bilgilere göre Hamdullah Veli 54 yaşında Şubat 2020'de Ümre ve Hac için Türkiye'den Suudi Arabistan'a gidiyor. Ancak Çin virüsü nedeniyle Türkiye'ye dönüşü kısıtlanıyor. Kasım 2020 tarihine gelindiğinde ise Suudi yetkililer yabancı uyruklu olmasından dolayı kaldığı evinden 46 yaşındaki Rozi Nur Muhammed isimli bir diğer Uygur'la birlikte gözaltına alıyor. Hamdullah Veli Efendi'nin İstanbul'da yaşayan üniversite öğrencisi kızı Sümeyye Hamdullah babası hakkında tanıklık vererek 3 gün önce Suudi yetkililerin babası ve beraberinde tutuklanan Rozi Efendi'nin Çin'e iade edilme kararını açıkladığını, babasını kurtarmak için acil yardım beklediğini dile getirerek uluslararası topluma, insan hakları kuruluşlarına ve de Doğu Türkistanlı sivil toplum kuruluşlarına çağrılar yaptı. Bilindiği üzere Fas mahkemesince suçsuz yere tutuklanan İdris Hasan hakkındaki Çin'e iade kararına küresel çapta tepki gösterilmişti. İslam aleminden birçok ulema Uygurların Çin'e iade edilmesinin haram olduğu fetvasını vererek Çin'in Doğu Türkistanlı insanlara sistematik soykırım ve ciddi insan hakları ihlali uygulamakta olduğuna, Uygurların Çin'e iadesi durumunda yargısız infazla karşı karşıya kalacağına dikkat çekmişti. Çin'e karşı anlaştılar. Japonya ile Avustralya tarihi olarak nitelendirilen bir savunma anlaşmasına Çin'in bölgede askeri ve ekonomik etkisini arttırdığı bir dönemde imza attı. Japonya ile Avustralya ortak askeri tatbikatların yapılmasını sağlayacak karşılıklı erişim anlaşması imzaladı. Pasifik bölgesinin iki ada ülkesi olan Japonya ve Avustralya, Çin'in artan bölgesel askeri faaliyetleri karşısında savunma işbirliğini güçlendirmenin yollarını arıyor. Video konferans yöntemiyle görüşen Japonya Başbakanı Kishida ve Avustralya Başbakanı Scott Morrison ikili ve de bölgesel gelişmeleri ele aldı. Serbest ve açık Hint-Pasifik vizyonunun hayata geçirilmesinin önemini vurgulayan ikili, Japonya-Avustralya güvenlik işbirliğini güçlendirme sözü verdi. Anlaşma sonrası yapılan ortak açıklamada anlaşmanın önemini vurgulayan Kishida, Japonya ve Avustralya güvenlik işbirliğini yeni bir seviyeye çıkaracak sembol bir anlaşma değerlendirmesinde bulundu.
Morrison ise tarihi olarak tanımladığı anlaşmanın iki ülke arasında işbirliğinin yüksek seviyelere taşınmasını sağlayacağını dile getirdi. Başbakan Morrison ayrıca teknik düzeyle ileriye doğru atılmış önemli bir adım ama bence stratejik düzeyde Tokyo ve Canberra arasında çok daha yakın savunma ilişkileri anlamına geliyor ifadelerini sözlerine ekledi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.